Evet, kümenin birleşiminin eleman sayısını bulma karma 3 testiyle karşınızdayız. Şimdi kümenin elemanlarını bulalım. Kalemimi alayım. A birleşim B'yi sormuş. Eleman sayısı. Hemen bu formülümüz soğumadan yapıştıralım. Bu bizim formülümüzdü değil mi? Şimdi bakıyorum. Şu kümenin elemanları 75'ten küçük. Z artı da yani 0 almıyorsun. 3'ün katları olan sayılar. Şimdi A kümesine baktım hemen ben. Şimdi 0 olamaz. 3 eksilisi olamaz Z artı dediği için. 3, 6, 9 bla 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 bla. Hangi sayıya kadar? 72'ye kadar. Niye? X'in toplamına baktım. 7 ile 2'nin toplamı 9, 9 3, 3'ü böldüğü için dedim ki en son sayı 75'ten bir önceki sayı 72'dir dedim. 3'e bölünebilen böyle bir çözüm yaptım. X eşittir 4K'ya eşit. 100'den küçük Z artı demiş. Yine 0'a alamayacağım. 4'ten başlayacağım. Şöyle birkaç eleman yazayım yine de. Kaça kadar? 96'ya kadar. 100 de 4'e bölünür. 100'ü alamayacağım için 96'yı alıyorum. Bir önceki sayıyı aldım. Birleşim sayısı. Bir de kesişim var burada bakın. SA kesişim. Şimdi ben bu SA'nın eleman sayısını şurada verilen son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülüyle bulacağım. Şimdi onu zaten şu sağ tarafta bulduğu için son terimden ilk terimi çıkarıp artı 1 ekleyip 24'ü bulduğu için işte SB de aynı şekilde bulduğu için A kesişim B'yi verelim. A kesişim B de işte şurada görmüş olduğunuz 3K ile 4K'nın ekok diyorum. Orada okek yazmış, fark etmez. Ortak katların en büyüğü demek. Benim dediğimde en küçük ortak kat demek. Aynı şey. 3 ve 4'ün ortak katı. Şimdi bir sayıyı alıyorsun. Örnek veriyorum 6 sayısını aldın. 6 sayısı 4'e tam bölünmez ama 3'e tam bölünür. O sayı ortak kat olmaz mesela. Ama mesela şurada 12 sayısını aldım. 12 sayısı hem 3'ü hem 4'ü böldüğü için bunları bölebilen en küçük sayı hangisi ise işte 12 sayısı. 12 sayısı bunların arasında bize kesişim kümesini verecek. Kesişim kümesi ne olacak? İşte 12'den başlayacak. Bla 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 gidecek. 96 desen yanlış olur. 70 küsürlerde bir şey desen yanlış olur. Ha, şöyle mesela bak. En küçük kesişim kümesi aldığım için şurayı iyi hesap etmeliyim. 75'i geçen sayının kesişimde işi olmaz. Ama mesela 72 sayısı 12'ye bölünebilen en son sayıdır. İşte buradaki sayıları görebiliriz. 24, 36, 48, 60, 72. Şuraya 12'yi de yazayım bari. Yazmaya yazdık. Şurayı yukarı alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı var. 72 eksi 12 bölü 6, 12'den de yine 6 sayısını bulabilirsiniz. Keza böyle böyle şeyler. Ben öğrencilerime şu son terim eksi ilk terim bölü artış 1, artış miktarı artı 1'i şöyle söylüyorum. Kafanıza göre diyorum sayılar alın. İşte 3 tane alsın.
3 tane sayı aldın. Şimdi 3 eksi 1 bölü artış miktarı 1 değil mi? Şimdi 3 eksi 1'i böldün 2. Buradan ne çıktı? 2. Şimdi burada kaç tane terim var? 3 terim var. Ha, ben bu artı 1'li terimi hatırlıyorum bir yerden. Bu demek ki bana eleman sayısını veriyor. İşte mesela 3 artı 1 bölü 2 sayısı veya işte 3 sayısı. Şöyle diyeyim 3 sayısı. 3 artı 1 bölü 3 işte 4 bölü 3. Şimdi bu tam sayı olmadı ama daha farklı gösterimlerimiz mevcut. İşte onunla siz deneye deneye kendi şeylerinizle. Ben abartmak istemedim. Yoksa buraya 1, 2, 3, 4 artı 5 yazıp da devam edebilirdim. İşte bu gibi sayılarda artış miktarını, ortanca terimi nasıl bulabilirsiniz gibisinden birçok formül var. İşte mesela bu sayıların toplamını nasıl bulursunuz? 5 çarpı 6 bölü 2. Son terimi 1 arttır. 2'ye böl 15. Toplayın 15 gibi gibi. Mesela bu formülleri siz mesela böyle ufak sayılar vererekten kendiniz üretin. Hani 1, 2, 3 içinde 1, 2, 3 içinde mesela son terimi 1 arttır. 2'ye böl. Böldüm 2. Bunların toplamı nedir? 6. Gördüğünüz gibi 3 çarpı 2'den 6. Mesela bunları böyle aklınıza hemen zihninize getirebilirsiniz. Küçük sayılarla toplam yapıp formülleri kendiniz çıkarabilirsiniz. Anlatabildim mi? Hemen sorulara geçiyorum. 1, 2, 3, 4 farklı 4 sorumuz var. Hemen sorularımıza bakalım. Şimdi biraz uzun olacak. O yüzden sayfayı da idareli kullanmak lazım. Kalemi inceltebiliyor muyum? İnceltebiliyorum. Şimdi kümesin elemanlarının kaç tanesi 3 ve 4 ile aynı anda bölünür? 12K'ya bakacağız. Şimdi burası 3K'ya, burası 4K. Aynı anda ikisine bölünüyorsa ikisinin ekokuna bakacaksın. A kümesi için şöyle yazıyorum. Bölünebilenler tabii 3 ve 4'e. Şöyle 3 ve 4'e. 12'nin katı olan sayıları yazacağım. Birden başlıyorum. 12'nin katı 24. Bla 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 bla. Son sayı 144. Zaten bunu gözle de görebilirsiniz aslında. Hani son sayı hangisi? 12 çarpı 12'den 144. Bilindik sayılar. Hani böyle sizin bildiğiniz var ya. 3 kere 3 9, 4 kere 4 16, 5 kere 5 25 falan. 11 kere 11 121 falan. Hani 12 kere 12 144 tarzında. Şimdi burada hemen bir son terim eksi 144 eksi 12 ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den. Şuraya dikkat edelim bakın. Buradan 11 geliyor. Buradan da eşittir 1 eklediğimde 12 geliyor. Yani böyle zaten hani bu soru zor olmadığı için bu soru üzerine pek bir açıklama yapma gereği duymuyorum. Yani duyulmuyor. Yani ne yapayım yani açıklayacak ne var ki? Şimdi A, B kümelerin eleman sayısına bakalım. Şimdi şu formülümüzü hemen hatırlayalım. SA artı SB Eksi S A N B. Şu bizim A birleşim B'mizin, yani S A birleşim B'nin eleman sayısını sormuş zaten. Formülüydü. Şimdi A kümesinin eleman sayısını nasıl bulacağız? S A'ya bakıyorum hemen. Şimdi 3'ün katları şeklinde 20'den yukarı 21 bla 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 120 129. Evet. Son terim 129. Nereden anladın derseniz 9, 1, 2, 3 topladım işte bunlar ikisi 3, 9, bu 12. 12 3'ün bir katı mı katıdır. 3 ile bölünebilme kuralında bu kural geçerlidir. Zamanı gelince hepsini öğreneceksiniz tabi. 129 eksi 21 bölü artış miktarı değil mi? Artış miktarı 3 artı 1. Buradan kaç geliyor? 108. 108 bölü 3 36. 1 ekledim 37. SA'yı buldum mu? 37. Şimdi SB'yi bulalım. SB 5'in katları 15'ten başlar. Bla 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 120'ye kadar devam eder. Hemen buradan 120 eksi 15 bölü artış miktarı 5 artı 1. 120'ye 15 şey yaptım. Ne oldu? Çıkardım 105. 21 değil mi? 21, 22. SB'yi de 22 buldum. Şunlar da SA kesişim B. Şimdi SA kesişim B dediğimiz sayı nedir? 3 ve 5'in ikisinin ortak olduğu, yani OKEK'i. 3 ile 5'in OKEK'i ne gelir? 15K gelir. Asal olduğu için aslında o yüzden hani böyle direkt 15 geliyor. Bazen dikkat edin, 4'e işte 6 verir. OKEK 4 ile 6'nın çarpımı gelmez. Onlara dikkat edin. Bakıyoruz. 15'in katlarını yazacağım. 15'in katlarını yazarken şurayı alt taban kabul edeceğim. Şurayı da üst taban kabul edeceğim. Yani 20 ile 124 arasını almak zorundayım. Çünkü kesişim kümesi de 15 dediği zaman kesişmez. Hadi siz yazdınız, 15'in kesişmediğini buradan tekrardan sorgulamanız lazım. O yüzden 30'la başlarım. 120'ye kadar giderim. 15'in katı ya 120 de yine aynı şekilde. Devam edelim. Şunu nasıl hemen şu kenarda yapayım. 120 eksi 30 bölü artış miktarı 15 artı 1. 90'dan 6 geldi, bir de buraya 7. Evet. Şimdi yazıyorum. Burası eksi 7 oldu. 37 22 topladım 59, 59'dan 7 çıktım 52. Bu kadar. Üçüncü soruya geçiyorum hemen. Kaç tanesi 4 veya 6 ile tam bölünür?
4 ile bölünebilenlerin kümesini S4'ün başlığı adı altında. Yani bana diyor ki 4K'yı bul veya 6K'yı bul. Bunlara bak. Hem 4'e hem 6'ya bölünenleri de işte mesela işte kesişim kümesi. Çık diyor işin içinden. 4 6'nın okekine bakıyorum. 2'ye böldüm 2, 3, 2'ye böldüm hop. Değil mi? Ne geldi? 12. Yani bunların ortak katı da 12K. Gördüğünüz gibi 4, 6, 24 gelmedi OKEK'i. OKEK'i de iyi kötü biraz biliyor olmanız lazım. Şimdi kaç tanesi 4 ile bölünür dedi. Hemen yazıyorum 4 ile bölünen bu S4 bu arada. Tamam mı? Ya da şöyle yazayım ya. Direkt öyle harflendireceğim ben. 4 desem de ya da şöyle yazayım ya. D4. Böyle yazayım. D4 kümesi. Ne olur? 16'dan başlar. Hop 240'a kadar gider mi? S 6 A6 kümesi diyeyim burada. Şimdi şurada A kümesi olduğu için bunlara direkt pat AB diyemiyorum. Kaçla başlar? 18 ile başlar. 246'yı da böler. Şimdi bu ikisinin bir de şeye bakalım. D4 kesişim A6 kümesine bakalım. 12 çarpanlarından 24 ile başlar. 240'ı bu da böler. Şimdi bana bunların neyi lazım? Eleman sayıları lazım. 240 eksi 16 bölü artış miktarımız 4 artı 1. Hemen yanına yazacağım. Burası 240 eksi 18 artış miktarı 6 artı 1 yanına yazacağım. Şurayı şöyle çizelim. 240 eksi 24 bölü artış miktarı 12 eşit artı 1 eşittir yanına yazacağım. Hemen buradan formüllerimizi 4 işlem yapacak olursak ne yapalım? 240 eksi 16 bölü 4, 56, 57. Evet. 57 gelir buradan. Alt işlemimize bakalım. 240 eksi 18 bölü 6 desek 37 artı 1 daha 38. Doğru mu? Şimdi. Şurası 240 eksi 24 18, 19 doğrudan geldi. Heh. Toplayalım 53, 38'i. 80, 95. 95 eksi 19. Ne gelir? 76 mı geliyor? Öyle bir şey geliyor. 20 çıksan 75, 76. Evet. 76. Ne yaptım? Sadece 4'e bölünebilenler, sadece 6'ya bölünebilenleri aldım. İkisine de aynı anda bölünebilenleri çıktım. Bu kadar. Yine bu SA, SB işte eksi kesişimleri falan aynı formül. Anlatabildim mi? Şuraya bakalım hemen. Kümesin elemanlarından kaç tanesi 3 ile bölünür fakat 4 ile bölünmez. 3'e bölünecek, 4'e bölünmeyecek. 3'e bölünebilenleri hemen bulayım şuradan. S3 diyeyim, tamam mı? S3. Tamam, böyle olsun bu da. Olmasın ya da ya. Ben buna direkt bir şey söyleyeyim. Ne olsun? SB olsun. Hadi bu da SB olsun. 3'e bölünebilen sayılar 21'den başlar. Hop 249 desek 2 çık. 43 desek 7 9. Heh, son sayımız 243. 3 ile bölünebilen elemanları hemen eleman sayısını bulayım. 243 eksi 21 bölü 3 artı 1 eşittir. 243 eksi 21 222 yapsa bölü 3 desek 74, bir tane ekledin 75. Şimdi 75 elemanını olduğunu gördüm. 3 ile bölünebilen. Fakat 4 ile bölünmez diyor. Fakat 4 ile bölünmez dediğin ne yani size? Sizce ne anladınız buradan? 3 ile 4'ün ortak olduğu yani 12K. Şimdi S C olsun. Bu da 12K'nın kümesi. Tamam mı? SC olsun. Yazıyorum 12'nin katlarından 24'ten başlıyorum. Hop 240'a kadar gidiyorum. 24 240 ben bunu az önce burada buldum. 19 çıktı. 75 19. Evet. Bu sayılar 3 ile bölünür. Fakat 4 ile bölünmeyen sayılardır. 75 eksi 19 56 tane sayımız vardır. Haydi ara verelim. Görüşmek üzere.